Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün toplamış olduğum cennet elmalarını çizmiştim. Onları kurutmaya bıraktım. Video çekemedim. Cennet elmalarını böyle soydum. Şekil soydum. Soyduktan sonra onları bağladım saplarından bu şekil. Bunları var ya, kaynar suyun içine biraz tuz koydum suyun içine. O suyu kaynattım. Su kaynadıktan sonra bunları böyle batırdım batırdım çıkardım. Bunları böyle yaptım. Şekil bakın böyle. Maşallah bayağı çok yaptım. Bak bunu da böyle yaptım. Şey gibi böyle kolye gibi çizdim. Şekil. Bakın böyle ikiye böldüm. Bunları ben daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor böyle. Bunlar hemen bugün 3-4 gün oldu işte. Kurudular yani. Şu siyah gibi gözüken yerleri de çekirdekler var içinde. Onlar öyle gözüküyor. Şöyle artayım. Şunu şuraya koyayım şöyle. Dur. Şuraya yapayım. Şey yapamadım artık. İşte. Bunlar da böyle ikişer. Çünkü bizim cennet elmaları küçük olduğu için şey gibi oldu böyle. Kayısı gibi oldu. Çok harika oldular. Böyle. Maşallah hepsi de maşallah çabuk kurudular. Çok güzel oldular. Böyle arkadaşlar bunları yapıyorum ben. Şimdi bu kuruduktan sonra ben bunları saplarından böyle temizliyorum. Dondurucuya koyuyorum. Dondurucuda da çok güzel böyle taze taze oluyorlar. Yeni kokmuş gibi içleri böyle ballı ballı oluyor. Dondurucudan çıkarınca çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Ben önceden böyle çok yapıyordum ama sıcak suya koymuyordum. Tuzlu suya koymuyordum. Tuzlu suya koymadığım için benim şeyleri böyle toplayıp toplayıp geliyordum. Bu saplarını almak için, dondurucuya koymak için. Buradan kestiğim zaman hep şey oluyordu. İçinde siyah siyah böceler oluyordu. Hep çöpe gidiyordum. Onun için şimdi böyle yapıyorum. Sıcak suya bandırdığım için, tuzlu sıcak suya bandırdığım için hiç çürük olmuyor. Bunlar çürük değil. Bunları ben buralarını kestim. Böyle içinde çekirdek var. Ondan siyah gözüküyor.
Böyle çok güzel oldular. Şimdi daha biraz daha var. Bunları işte çiziyorum şimdi böyle. Getirdim geldim. Bunları da böyle soyacağım. Daha kovamda var. Biraz daha var. Bunları böyle soyup bunları yine bandıracağım tuzlu suya. Bunları yine asacağım. Böyle arkadaşlar. Kışın buyurun gelin, yiyelim. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Böyle işte burası Nazilli'nin böyle bir mahallesi. Burası ön sokak. Böyle dağlar var. Şöyle bayrağımız var tabii. Şekil. Şöyle. Burası camimiz. Dallıca Mahallesi burası. Böyle arkadaşlar. Güzel bir yer yani. Şey değil. Burası mesela şu yolun yüksek evler, sade yüksek evler var burada. Ama aşağı tarafları hep dupleks evler. Böyle yani her yer büyük. Buralar portakal bahçesi. Ha, burası bizim evin önü zaten. Buraya geliyoruz. Köy. Burası köy. Bazen Nazilli'ye gidiyoruz. Burası tabii yukarıdan bakış böyle. Sera. Böyle. Hacı abimin evi. Nazilli'yi buradan tepeden görebiliyorsun yani. Şöyle. Şu şekil arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bu sene bak cevizler hiç sirkilmedi. Hep cevizler böyle hep kurudular. Çoğu ceviz ağaçları hep kurudu. Böyle. Akasya ağaçları hep kurudular. Bak bizim ceviz kurudu. Tekrar taze yaprak çıkarıyor şimdi. Bahar havası gibi. Hacı! Hacı! Hacı!
Hey!
Yemek hadi, yemek hazır. Neredesin bakayım bir?
Neredesin?
Ha neredesin? Bana gözüksene bir.
Ben seni sabahtan beri aradım, yukarıdan bulamadım.
Aa, ben senin ayaklarını görüyorum hadi. Hadi yemekleri hazır.
Sen neredesin?
Ben yukarıda çatıdayım.
İyi indin mi de dam desen.
Ama indim ben, hadi gel. Bir gözük, bana gözük bir hadi. Hadi kalk. Hadi. Şimdi şeye gelecek, Yasemin gelecek. Yasemin gelecek, şeyleri yapacağız. Şu toplayıp geldiğimiz narlı.
Hadi aşağı geliyor.
Ha?
İn.
Hadi gel. Bana gözüksene bir, ayağını çek oradan, görüyorum ben senin ayağını.
Ya sen gelmiyorsun, ben niye geleyim?
Ya yukarıda buluş, aşağıda buluşalım işte, orta katta hadi. Hadi iniyorum ben.
Ya senin Dolduranlara bakıyor.
Kime bakıyorsun?
Senin dolduranlara.
Neyi dolduranlara?
Anam bilmem nesi.
Geleyim mi ben de? Ha? Geleyim mi?
Ya ne geleceksin ya? Benim yarım saatim var hapatçı.
Hadi hadi gel o zaman, yarım saat kaldıysa hadi çabuk. Yemek hazır, ben sofrayı hazırladım da çıktım buraya. Hadi. Burası bizim sokak böyle. Ayvalar o kadar çok ki bu sene. Ayvalar ama çok küçük küçük ayvalar. Ayvalar çok küçük bu sene. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi de öpüyorum. Beni tıklamayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.